Sayın Şevkin.
Sayın Başkan, doktor, mühendis, hukukçu, öğretmen gibi önemli meslek disiplinlerinin diplomaları adeta bir kağıt parçası gibi görülen altmış beş bine yakın denklik mağduru öğrenci YÖK yönetmeliğine göre dünyada ilk bin üniversite içerisindeki Harvard, Stanford, M I T gibi üniversite mezunlarının diplomaları Türkiye'de doğrudan denk kabul ediliyor. Ancak A B D'nin en iyi üniversitelerinde mezun olduğu halde YÖK'ün denklik vermediği öğrenciler bulunuyor. Siyasi iktidara eleştirel içerikli tez hazırlayanlar ya denkliği kabul edilmiyor ya da yargılanıyorlar. Buradan soruyoruz. Denkliği YÖK'ün tanıdığı halde denkliği tanınmış üniversitelerden mezun olan ancak diploma denkliği başvurusu reddedilen veya kabul edilen öğrenci sayısı kaçtır? Ayrıca Ukrayna ve Rusya savaşından sonra bu ülkelerde eğitim gören Türk öğrencilerin konsolosluklardan öğrenci belgesi alamadıkları gerekçesiyle askerlikte bakaya kalıp cezalı duruma düştükleri doğru mudur? Teşekkür ederim.